Herkese selamlar dostlar. Bir Retro Cuma'ya daha hoş geldiniz. Tam retro olmasa da dostlar yaklaşık 2 aydır aldığım bazı oyunlar var. Bazı ürünler var. Bu videoda size onları göstereceğim. Bu tarz içerikleri aylık olarak veya yıllık olarak yapıyordum. Biliyorsunuzdur belki. Ama Mart ayından beri alımlarımı bayağı bir durdurmuştum. Sonrasında Mayıs gibi bir iki tane ürün böyle çok dikkatimi çekince almaya başladım. Bu ayda daha bitmeden Haziran alımı videosu yapıyorum. Çünkü bu ay zaten NintendoSwitch 2 aldığım için bütün bütçemi ona ayırdım. O yüzden bu ayki alımlarımı durdurdum. Tabii kargoda bayağı bir ürünüm var ama bazı yurt dışından geliyor. Onları videosunu da sonra yaparım diye düşünüyorum. NintendoSwitch oyunları almaya başladım. NintendoSwitch 1 oyunları özellikle. Bu videoda bir tane göstereceğim sadece. Ama önümüzdeki videolarda göreceksiniz. Sebebi de NintendoSwitch 2'deki oyunların artık dijital olarak almanın çok mantıklı olmaması. Aynı zamanda NintendoSwitch 1'de çok böyle burun kıvırdığım ama NintendoSwitch 2'de güzel çalışan oyunlar var. Onlarla ilgili zaten aldıkça videolar yapacağım. Böyle dostlar. Bir de bu tarz içerikleri yapmamın sebebi şu aslında. Bu aldığım oyunlarla ilgili size zaten içerikler yapacağım. Hani en azından size şimdiden bir ipucu vermiş oluyor diye düşünüyorum. Yorumlarda sorularınız oluyor dostlar. Veya işte Instagram'dan sorularınız oluyor. Bu tarz ürünleri, işte retro ürünleri veya işte güncel ürünleri nereden alıyorsunuz diye soruyorsunuz. Bütün alışveriş sitelerini kullanıyorum. Şimdi isim vermeyeyim, reklam olmasın. Yakın dostlarımdan alıyorum. Facebook'taki ikinci el gruplarını alıyorum. İşte forumlardaki ikinci el gruplarını alıyorum. Ya da böyle Antalya'da falan denk gelirsem, çünkü çok nadir, oradan alıyorum dostlar. Açıkçası bu şekilde aldığımı söyleyebilirim. Yakın zamanda içerik yapmayı düşündüğüm bir ürün var, onu göstereyim. Böyle Game Boy Advance için bir set aldım. Ben bu tarz bir seti 2002-2003 yıllarında Ankara'da, sanırsam Japon Oyuncak Pazarı'ydı ya da emin değilim. Ankara'da böyle Kızılay'da bir tüp geçit var. Ondaki köşedeki dükkan da olabilir. Tam emin değilim. Bir tane dükkandan almıştım. Böyle çakma Game Boy Advance itemları, araçları, gelişleri diyeyim. Böyle bir tane buldum. Hiç açılmamış. Hatta sararmış kutusu. Bunu açıp kanalda inceleyeceğiz dostlar. Bakın bunu almış oldum. Verdiğim fiyat çok emin olmamakla beraber 1000 liraya civarıydı. Tam emin değilim. Ama içerisinde bayağı bir şey var. Zaten detaylı bakacağız buna. Şimdi çok göstermeyeyim. Şöyle bir bakın. Sonra bir tane Game Gear oyunu aldım. Orijinal değil ama çok güzel bir klon. Çok güzel bir klon. Kitapçığı falan da var. Bunun da mesela içeriğini yapacağım. O yüzden çok fazla detay göstermeyeyim ama böyle kitapçığı falan her şey tam dostlar.
Zamanının efsane klonlarından Fatal Fury Special oyunu bu arada. Bayağı da iyiymiş ha bu arada kitapçık. 30 sayfa kitapçık var. Hareketleri falan bile anlatıyor. Resimleri falan var. Bayağı böyle karakterlerin resimleri, hareketlerini anlatıyor. Şöyle göstereyim. Güzel bir klonmuş. Sonra Pokemon Scarlet aldım. Dostlar, Pokemon Scarlet'i 0 aldım. Bunu 0 aldım. Bunu internetten bir İstanbul'daki bir dükkandan aldım. Bu oyunda hani canlı yayında özellikle oynamak istiyorum. Birinci oyunu, hatta birinci oyun değil de bu oyunun NintendoSwitch 1 versiyonu canlı yayında oynamıştık ve bayağı çöptü. Ben ondan sonra oyunu bir daha oynamadım. Ama bayağı toparlanmış. Buna ücretsiz update geldi. Oyun bayağı toparlanmış. Hatta şu anda içi boş. Switch'in içerisinde. Switch 2'nin içerisinde. Switch 2 oyunu Cyberpunk. Bunu zaten kanalda baktık. Yani çok retro sayılmaz ama Switch 2 oyunu istediğim için bunu da aldım. Retro sayılmasa da retro kafa oyunlara kafa atacak. Shredder's Revenge'i aldım. PlayStation 4 versiyonu. Bunun Switch versiyonunu almak istiyordum ama çok pahalı Switch versiyonu. Ve bunun içerisinde de bayağı böyle bir art book var dostlar. Şöyle art booklet yazıyor. İçerisinde çok güzel detaylar, resimler var. Bitti mi? Bitmedi. Bir de dostlar böyle piksel piksel bir sticker var. Hatta bir şey daha var hatta dostum şöyle. <laughs> Bir tarafı daha var. Şöyle arka tarafını kullanabiliyorsunuz. İki tane ne derler? İki tane kapağı var diyebilirim. Bayağı güzel yani bunu bulursanız, bu oyunu da seviyorsunuz, Ninja Kaplumbağalar hastasıysanız benim gibi çok güzel içeriği olan bir ürünmüş. Daha da tabii Limited Run'ın yaptığı daha da başka Special Edition'lar var. İçerisinde birçok ürünün oldu ama bu yine de hani az ve öz açıkçası. Çok beklemiyordum böyle olmasını ama gayet güzel. Bunu toparladıktan sonra diğer oyunumuza geçelim. Şimdi ben şöyle Xbox One videosu yapmak istiyordum kanala. Xbox One videosu yapmak için de Xbox One'da konsol olarak sadece One'da oynayabileceğiniz oyunları toplamaya çalışıyorum video için. Bunlardan bir tanesi Quantum Break dostlar. Bunlarda kitapçık vesaire yok ama Quantum Break'in Xbox One versiyonunu almak istiyordum. Konsol olarak Xbox One özelinde bir oyun bu. Yani Xbox konsollarında var. Series X'te, S'te de oynayabiliyorsunuz. Sonra mesela State of Decay 2'yi aldım. Bu da konsolda, Xbox'ta. Killer Instinct'i aldım. Bu da konsol olarak Xbox'ta dostlar. Halo 5'i aldım.
Ve Ryse'ı aldım. Ryse de aslında hakkı yenmiş denebilir. Yani şey diyorlar ya, underrated kalmış. Değeri bilinmemiş bir oyun. Bence de öyle. Güzel bir oyun aslında. Grafikleri falan çok güzel. Crytek'in bir oyunu. Bunun içerisinde de şöyle bir kart çıktı sadece ama gayet hani bunlar iyi, efsane. Bu oyunları aldım. Hani bunlarla ilgili bir video yapmak istiyorum. Bayağı Xbox One oyunlarını aldım. Adet fiyatı ortalama 400 lira civarına denk geldi. Tabi State of Decay çok uygun, 200 küsür. Killer Instinct 200 küsürdü. Halo 5 ve Quantum Break böyle 400 ile 700 arası satılıyor internette. Ryse'ı da hatırlamıyorum ama Ryse'de galiba 300 falandı. Bu şekilde. Doom Dark Ages'i görünce bir gaza gelip çok uyguna şöyle bir Doom oyunu buldum Xbox One. Bunun da böyle biraz kutusu kırık. Şöyle. Ama gayet iş görüyor yani, iş görecektir. Kutusunu falan değiştiririm belki. Sonra bir tane daha Xbox One oyunu var. Dark Souls 3'ü aldım. Ben Dark Souls 3'ü çok seviyorum. PlayStation 4 versiyonu da var. Dark Souls 3'te şöyle bir olay var dostlar. İçerisinde kitapçık var abi. Yani PlayStation 4 versiyonunda da var. Bunda da olduğunu bilmiyordum. Açıkçası benim için sürpriz oldu. Renkli bir kitapçık var içerisinde. Şöyle netlemeye çalışayım. Çok detaylı olmasa da bir starter guide var Prima'nın yaptığı. Baya güzel bir detay bence. Hem sevdiğim bir oyun hem de böyle bir içerisinde çıtırdan bir kitapçık olması, sayfa sayısına bakayım. Benim hoşuma gitti. Yani baya böyle kaç sayfaymış? 23 sayfa. Hiç fena değil bence. Sonra Xbox 360 oyunu aldım. 5 tane. Dark Souls 2 var. Dark Souls 2 de hakkı yenmiş. Kimsenin sevmedi ama aslında Dark Souls hayranlarının böyle gizliden gizliden aşık olduğu bir Dark Souls oyunu diye denebilir. Bunun da kitapçığı bayağı iyi yani. Tabii Xbox 360'da bu oyun çok oynanır mı? Oralar bir soru işareti ama koleksiyona eklemek istiyordum. Bayağıdır takip ediyordum. Sonra yakın bir dostumdan Bionic Commando aldım. Xbox 360 için. Bu da güzel bir oyundur. Bayağı içerisinde de kallavi gibi 40 sayfalık bir kitapçık var. Bildiğim kadarıyla NES versiyonunun remake'i. Çok tutmamıştı zamanında ama yine de yani bence ne derler hani hidden gem diyoruz ya, saklı cevher. Öyle bir oyun bence. Çok da uyguna verdi bana. Koleksiyonuma koymak istedim tabii ki de. Sonra Lego Hobbit'i aldım. Lego Hobbit bayağı güzel. Benim Lego oyunlarından en çok sevdiğim oyun budur. Lego Hobbit'tir. Xbox 360 versiyonu da çok tatlı. Zaten ilk orada oynamıştım. İçerisinde kitapçık var ama böyle kitapçık yani 4 sayfalık bir broşürümsü bir şey var. Ama yine de koleksiyonuma koymak istemiştim. Dragon Age biliyorsunuz artık birazcık bu seri tabiri caizse iyi bir yolda değil. Bir şey söyleyecektim de ağzımı bozmayayım dedim. Ama ben bu oyunun Xbox 360 versiyonunu çok merak ediyorum. Çok almak istiyordum. İlk oyunu Dragon Age Origins'ı büyük pazarlıklar neticesinde internet sitesinden birisinden aldım.
Bunu PC'de oynamak daha güzel olabilir ama Xbox 360 versiyonunda efsane dostlar. İlk oyunu aldım. İçerisinde de şöyle bir 35 sayfalık kitapçık var. Aynı satıcıdan da ikincisini aldım. İkincisi çok sevilmiyor ama bence dördüncü oyundan sonra ikincisini <laughs> seveceksiniz yani bence kesinlikle. Çünkü dördüncü oyun yani Veilguard dandik. Signature Edition diye bir edition. Şöyle güzel bir kapağı var. Sonracığıma içerisinde tabi bonus içerikler falan, onların kart şeyleri var, kodlar var ama onlar tabii ki de ikinci el olduğu için kullanılmıştır büyük ihtimalle. 40 sayfalık bir kitapçık var, renksiz bir kitapçık var. Gayet güzel kutusu mutusu, yani şöyle bakarsak kutu detayları vesaire çok iyi dostlar. Bunların içeriklerini kanalda yapacağım. Xbox 360 videosu yapacağım. Xbox One veya Series X videosu yaparken de buradaki oyunları kullanacağım. Ve Game Boy Advance aparatında detaylı videosunu bundan sonraki retro cumaların birinde yapacağım dostlar. Genel olarak bu şekilde oyunlarım. Switch oyunlarım var kargoda. Onlar gelince onlarla ilgili de videolar yaparım. Xbox 360 oyunlarında ortalama 500-600 lira civarı verdim diyebilirim. Çünkü yani şu Dragon Age'ler çok uyguna bulunamıyor maalesef. Dark Souls 2 de öyle. Hobbit de ortalama bir fiyattaydı. Mayıs, Haziran Retro ve Xbox One oyun alışverişim böyle dostlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. NintendoSwitch 2 içeriklerine devam edeceğim. Retro içeriklerine devam edeceğim. Canlı yayınlarda yapacağız. O yüzden takipte kalırsanız, videoyu beğenirseniz, abone değilseniz, buraya kadar izlediyseniz abone olursanız ve cep telefonunuzdan hype tuşuna basarsanız benim için çok iyi olur. Çok sevinirim dostlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.